Mustafa, Eskişehir maçı, Manisa maçı ve daha sonra Galatasaray'ın bugünkü karşılaşma. Yani avantaj size gelmişken ama bunu kullanamadınız. Bunu nasıl yorumluyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bir tesadüf müdür yoksa <clears throat> rakiplerimiz kaybettiği zaman üstümüze bir gerginlik mi yaratıyor? Bununla ilgili bir şey tabii söyleyemiyoruz. Ne olduğunu da doğruyu söylemek gerekirse bilmiyorum. Ama yani inanılmaz üzgünüz. Yani hakemle ilgili bir şeyler söyleyeyim diyorum. Zor tutuyorum kendimi çünkü hani hoş bir durum değil.
Peki hoş olmayan ne?
Ya hoş bir durum değil çünkü bedenimize mücadele veriyoruz. Galatasaray takımı çok eleştiriliyor. Kötü oynadığı söyleniyor. Evet, biz çoğu maçları, özellikle kaybettiğimiz maçlarda <clears throat> kötü oynadığımızı kabul ediyoruz ama yani ortada bir mücadele var. Bugün son 15 dakika olmadık şeylere faul, olmadık şeylere ne yani ne bileyim mücadele etmeye hiç fırsat vermiyorlar bize. Başka işlere girmek istemiyorum ama birileri çıkıp bir şey konuşuyor diye mi oluyor acaba bunlar? Biz futbolcuyuz, bu tarz şeyleri belki konuşmak bize düşmüyor. Belki konuştuğum şeyler de tasvir edilecek şeyler değil ama.
Peki saha içinde maçın hakemiyle konuşmadınız mı? Yani bunu en azından dile getirmeye çalışmadınız mı?
Ya nasıl dile getirelim ki var abi? Yani son 15 dakika Harry Kewell'ın bir korner pozisyonu var. Pozisyonun içerisinde bir Harry Kewell, bir arkasındaki İstanbul Büyükşehirli oyuncu, bir tane de hakem adamın ayağından kornere çıkıyor. Gözünün önündeki pozisyon. Hani yan hakem görmedi, öbürü görmedi. Yani gözünün önündeki pozisyon, o pozisyonu korner verse maç orada bitecek. Dönen topu gol yiyoruz. Bunlar çok küçük belki şeyler. Hani diyeceksiniz ki ya bir korneri vermedi olmadı. Ya böyle değil ama yani bir mücadele gösteriyoruz sahada. Bunun karşılığını alamamak çok üzüyor. Hiç pozisyon vermeden yani yarım yamalak bir pozisyonda gol yiyoruz. Tabii başka şeylerin arkasında sığınmak bize yakışmıyor. Maçı koparmamız lazım. Bulduğumuz pozisyonları değerlendirmemiz lazım. İnanılmaz derecede üzgünüz ama maraton devam ediyor. Yani bırakmamamız gerekiyor. Son 2 hafta ligde 6 puan yapıp artık bulunduğumuz konumu koruyacağız.
Peki sevgili yönetmenim beni uyardı. Sayın Musa Çözen bir şey söyledi ama o sırada formasını sen kendin mi yırttın?
Ben kendimi yırttım. Sinirden ağzımdan kötü bir şey çıkmasın diye hıncımı formadan çıkarttım.
Kendin yırttın yani.
Evet, kendim yırttım.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam.